Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Power BI ve Excel Power Query ortamındaki web erişimi yaparak bir web sitesindeki farklı sayfalardaki çok sayıda sayfa diyelim, onlardan verilerin çekilmesini göstermeye çalışacağım. Görmüş olduğunuz gibi Manisa Bel TR'nin ürün fiyatları var. 2023, 2022 hangi yıla isterseniz bunları ayrı ayrı çekmeniz gerekecek. Hangi ayı seçmek, hangi ürünü seçmek gibi bir durumlar var. İşte bunu yapabilmek için burada görmüş olduğunuz gibi şu URL'yi alacağız ve ilgili yerlere değişkenlerimizi, parametrelerimizi yerleştirerek bu erişimi yapacağız. URL'yi kopyalıyorum ve Power BI ortamına geldim, veri al diyorum. Aynı şekilde de Excel'deki veri al seçeneğinden aynı işlemi yapabiliriz. Web dedim ve geldim. Üstüne de işte raporlar, grafikler vesaire oluşturmak için. URL'mi buraya yapıştırdım. Tamam dedim. Bu sadece işte bir yılın, bir ayın bir ürününü veriyor. Amacım çok sayıda yıla ait olan sayfaları indirmek olacak arkadaşlar bu sorgu içerisinde. Evet, görmüş olduğunuz gibi bir tablo var ve 2023'ün o ayının verileri. Yükle diyelim. Evet, veriler geldi. Şu anda bunu kullanabilirsiniz ama sadece o sayfa, o ürün, o ay geliyor. Hemen gidiyorum sorgumu düzenlemeye, edit query yapmaya ve gelişmiş düzenleyiciye, advanced query'e. Burada görmüş olduğunuz gibi URL burada. Değişkenimi tanımlıyorum. Yıl kullanacağım. Bir değişken. As number değerleri küçük harfle hep. As tablo veri dönüşü olacak. Bir function tanımı gibi hale getiriyorum bunu. Görmüş olduğunuz gibi. Diğer taraftan da işte bu ID'li ürün bu yıl bu ay burada 2023 olan yeri siliyorum. Burada çift tırnak ampersand bir ampersand çift tırnak. İşte iki ampersand arasına da ondan sonra sanıyorum çift tırnağımı fazla koydum ama bir tane sileyim bakayım. Eğer bir şey olursa ondan sonra Şuraya bir A harfi koyalım. Tamam gibi. Fazla gibi oldu ama bakalım. Buraya da işte kendi değişkenimi yerleştireceğim. Bunu yıl olarak koymak, hani onu text olarak algılar. O anlamda genellikle tercih edilen tabii ki sayısal bilgi olduğu için number to text fonksiyonuyla o yıl değişkenini buraya koyuyorum. Yıl. Evet, yapacağım çalışmalar bu kadar. Hani bir anlamda tablolara, veri erişimimizi function haline getirmiş olduk. Bir değişkenli veya birden çok değişkenli gibi olacaktır. Tamam diyorum. İsterseniz buradan istediğiniz yılı verip deneyebilirsiniz, çağırabilirsiniz. Parametrik hale geldi. Tabii bize o yıllar, o aylar vesaire lazım. Bakın onu da şöyle yapıyoruz. Bir sorgu diyelim. Boş sorgu. Blank query. Bana yıllar verisi lazım. Geliyorum. Hangi yıldan hangi yıla kadar? İşte 2020'den efendim 2023'e kadar neyse belirttiniz. Enter'a bastınız. Ondan sonra tabii başına bir eşittir konacak. Evet. Bunu tabloya üstüne sağ tıklayarak veya buna basarak tabloya dönüştürüyoruz. Tablomuza isterseniz isim verebilirsiniz. Bunlar o sabit verilerimiz. Ay, yıl, ürün adı, ürün kodu vesaire bu şekilde olacak. Geldim. Yeniden adlandır diyeyim. Yıllar diyeyim. Yani istediğiniz ismi verebilirsiniz. Tamam. Buraya kadar da yaptık. Demek ki gerekli fonksiyon haline getirdik. Yaptık. Aslında yaptığımız çalışmalar şundan ibaret. Hani orada iyi görülmediyse bunu tanımladık ve o değişkenimizin yerine de bunu yerleştirdik. Evet, bakın şimdi ne yapıyoruz? Tablomuzla bunu birleştirmemiz gerekiyor. Yani 2021 için o veriler erişecek, 2022 için erişecek. Bizim tablomuz aslında tek bir şey giriyordu. Sütun eklemeden özel işlev çağır. Burada custom function o işlemini yapıyoruz. Evet, yeni sütun olabilir adı istediğiniz gibi. Buradan sorgumu çağırıyorum. Onu da isim verebilirdik ayrıca. Bu özelliklerinden değiştirebilirdik. İşte yıllarım da burada. Tamam. Şöyle bakayım, verilerimin geldiğini göreyim. Tamam. Evet. Bu kadar. Artık yıllar ve şey tablosu bakın görmüş olduğunuz gibi geliyor. Ve kapatıp uyguluyoruz. Artık gidip bir görsel ekleyip, örneğin bir tablo ekleyip yıllarımızı ve o ürün adlarımızı çekebiliriz.
İndirme işlemi başarılı. Buraya gelip işte yılları seç, ardından işte yeni sütun bilmem deyip burada görmüş olduğunuz gibi o yıllara ait, bütün yıllara ait verilerimi çekmiş oldum. Çok sayıda web sayfasından veriyi bu şekilde indirmiş olduk. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.